Merhaba arkadaşlar, Bilgin Sürücü Kursu'ndan Funda Hoca ben. Bugün size 2024 model Hyundai i20 aracımızın bagaj kısmını anlatıyorum. Bagajı buradan açtık. Buradaki siyah düğmeye bastığımızda bagajımızı açıyoruz. Bıraktık. Evet, arkada neler var? Sınavda bize ne soracaklar? Bu nedir diye sorduklarında stepne, diğer adıyla yedek lastik. Kriko ne işe yarıyor dediklerinde tekeri sökmek için aracı yukarı kaldırma yarayan alet diyorsunuz. Bijon anahtarı ne işe yarıyor dediklerinde tekerin üstündeki vidaları sökmeye yarıyor diyorsunuz. Yangın tüpü zaten ne işe yaradığını hepimiz biliyor. Herhangi bir yangın anında ilk müdahale yapmak için kullandığımız tüpümüz. İlk yardım çantamız. İçine ne var dediklerinde gazlı bez, batikon, makas, yara bandı var diyebilirsiniz. Şurada da üçgen reflektörümüz var. Üçgen reflektör ne işe yarıyor dediklerinde kaza ya da arıza anında şehir içi 30, şehirler arası 150, virajlarda 100 metre arkadan gelen araçları uyarmak adına koyduğumuz levha. Takoz ne işe yarıyor dediklerinde eğimli yollarda aracın eğim yönüne göre arka ya da ön tekeri, artık eğim ne taraftaysa tekerin altına koyduğumuz sabitleme aparatı diyoruz. Çekme halatı ve çekme demirimiz. Burayı böyle anlattıktan sonra tabutumuzu, pardon, bagaj kapağımızı kapatıyoruz. Ve araçlarımızın tekerlerini böyle değil, şu şekilde bastırarak kontrol ederek, dört tekeri de aynı şekilde yapıyorsunuz. Bastırarak kontrol ederek sonra aracınıza binip araç içi hazırlığınızı yaparak sınavınıza başlıyorsunuz.